Aa, kayıttayız. Merhaba sevgili Kiraz oğulları. <laughs> Bu videoda neden bahsedeceğiz? Ben kimim? Çok önemli bir insan olduğum için beni tanımanız gerektiğini düşündüm yani. Ben kimim? Ne yaparım? Bot kasar mıyım falan, onlardan bahsedeceğiz. Ulan ne taktım bota ya? Arkadaşlar, sevgili insanlar, beni çoğunuz görüyorsunuz videolarda falan, çok enerjik, sempatik falan bulanlarınız var. Tam tersi çok itici bulanlarınız var. Normal, bir insan herkes sevmez, herkes beğenmez. Ama normal değil. Saat biraz geç olduğu için yorgunum, kusura kalmayın. Ben düz bir insanım. Çok enerjik bir insan olduğumu söyleyemem normal hayatta. Ondan bahsedebilirim yani. Çok fazla, yani beni dışarıda görürseniz çok enerjik olmadığımı görebilirsiniz yani. Şaşırabilirsiniz belki ama çok neşeli bir insan da değilim. Yani öyle neşe saçarak dolaşmam etrafta genel olarak. Yani ama neşeli olduğum anlarda oluyor. Hani böyle kendim bulduğum formda olduğum ama genel olarak yorgun bir insanım. Bilmiyorum, iyi beslenmiyorum herhalde veya vitaminim az. Uykuyu verimli alamadım, bilmiyorum yani. Düz bir insanım. Bir özelliğim yok. Ekstra olarak. FIFA'yı falan fena oynamam. O en büyük özelliğim olabilir. Oyunları severim ama eskisi kadar oyunlara vakit ayıramıyorum. Yani insanın hobisi işi haline gelince hobilikten çıkmaya başlıyor ve her vaktinizi oyunlara geçirmek istemiyorsunuz. Sanılanın aksine oyun oynayarak para kazanmak gibi bir şey varsa ben de yapmak isterim. Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum herhangi bir yerde. Yani oyun oynayarak para kazanılabilir ama tek bir oyun oynayarak hani profesyonel e-spor olursun, e-sporcu olursun falan. O da Türkiye'de ne kadar geleceği var belli değil. 25 yaşından sonra insanın refleksleri yavaşlıyor çünkü öyle her oyunu oynayamazsınız. 25'e kadar yaptığınız kariyerden kazandığınız para da yetmez. Sonuçta futbolculuk değil bu yani. Bizim yaptığımız iş açıkçası oyun kısmının en boktan tarafı. Yani oyun camiasının en aşağı tarafında kalıyorsunuz Türkiye'de eğer işin medya kısmındaysanız yani. Elbet hani ismi söyleyince veya biz şuyuz biz buyuz deyince sizi tanıyan bir sürü insan oluyor ama mesela biri bana geliyor diyor ki işte abi sen otobüsle mi gidiyorsun diyor işe. Şaşırıyor falan. Siz diyor jetle iniyorum havadan. Selam olsun onları diyen insanlara buradan da yani. Havadan jetle inmiyorum, otobüse biniyoruz gidiyoruz yani. Her gün 500 TL'ye biniyorum. 500 TL'de yani dünyanın sayılı otobüslerinden bir tanesidir herhalde yani. Yani bu iş çok böyle hani kariyer olarak düşüneceğiniz bir iş olmasın. Ya sevdiğiniz işleri yapın her zaman için. Para kazanmaktan ziyade ise zaten sevdiğiniz işleri yapanlar bir insan da vardı. Böyle hani abi nasihati vermek istemiyorum şuncacık yaşımda da. Elbet çünkü benden büyük insanlar da var. Beni takip eden, benimle ilgili yorumda bulunan veya benimle yaşıt insanlar var. Yani işte ne istiyorsanız onu yapın yani ama eğer benden küçük insanlar varsa hani veya bu yola girmeyi düşünen insanlar varsa aranızda hani başvurular geldiği için hani bu işi yapmak istiyoruz diye devamlı konuşulan insanlar olduğu için söylüyorum bunu. Öğrenciyken yapılabilecek bir iş, pek çok şey katıyor insana. Özellikle yazmayı öğreniyorsunuz. Hani yani yazmayı bir şekilde hani tamamen öğrenmiyorsunuz ama hani yazmakla ilgili bir şeyleriniz oluyor ve hayatta yazmayı bildiğiniz zaman bazı şeyler daha kolay oluyor insanlar için.
En azından dönem ödevi hazırlamak daha kolay oluyor. Yani bilmeseniz bile edebiyat yapıp sallayabiliyorsunuz. Örnek biraz kardeşimden biliyorum. Biliyordur şimdi. Hocası izliyorsa şey olmasın da yani. Çok kariyer olarak düşünülecek bir iş değil açıkçası. Sıkıntılar çekiyorsunuz. Çok geleceğe yönelik planlar kurmakta zorlanıyorsunuz bu işi yaparken. Çünkü hani oyun sektörü çok fazla değişkene bağlı. Hükümet gelir yarın bir gün vergi koyar yüzde bilmem kaç. Sony der ki o zaman ben artık burada oyun satmak istemiyorum. Veya tam tersi olur, sporcuların pazarı büyür, orijinal satışları Türkiye'ye yansımaz ki keza şu an olan öyle yani. Hani orijinal bir sürü insan orijinal alıyor ama hepimiz aşağı yukarı fiyatlardan dolayı sporculardan almayı tercih ediyoruz. Sporcudan aldığın şey de ülkeye bir orijinal satış olarak yansımıyor. Ha, Electronic Arts'ın gözünde bir şey değişmez. Adam totalde sattığına bakıyordur da hani ama böyle olduğu sürece bölgeye çok fazla destek gelmiyor yani. Şu an mesela hepimiz sporcuyu bırakıp gidip de mağazadan alışveriş yapmaya kalksak eminim ki 5 ay sonra gelecek olan destek farklı olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii öyle bir şey olmayacak. Şimdi kimse gidip de 70 lira fazladan verip hani ikisi de orijinal oyun, ikisi de aynı ama sırf ülkemize artı puan olsun, belki bir sene sonra Türkçe dil desteği çıkar diye 70 lira fazla vermek özellikle şu devirde, şu anda kimsenin yiyeceği bir nane olmasa gerek. Ki zaten aldığımız oyunda ayda biri bulmaya başladı. Zaten ayda bir oyun çıkıyor da yani. Hani ayda bir oyun alırsak kendimizi şanslı hissediyoruz. Yani koleksiyon yapma gibi bir lüksümüz kalmadı. Özellikle konsol, yani kutulu oyun alıyorsanız özellikle. Hani konsolcu olarak, yani konsolda oynayan olarak zaten onlar hani ayvayı yemiş durumda. Yani biz aldığımız oyunu 2 ay sonra takasa veriyoruz ki hani para çıkmasın cebimizden. Yoksa her çıkan oyuna 200 lira verirsen bu iş nane olur yani. Ha, yaptığımız işin en büyük artısı o. Ne yalan söyleyeyim. Yani ne yalan söyleyeyim lan. Yaptığımız işin en büyük artısı o. Hani bize oyun denememiz için oyunlar gönderiliyor. Yani o sayede oyun hakkında fikrin olabiliyor. Yani oyuna para vermeden oynama şansına sahip olabiliyorsun yani. Gerçekten de bu güzel bir tarafı yaptığımız işin. Ama genel olarak yani çok fazla ağız kokusu çekebileceğiniz, hani çalıştığınız ortamla alakalı söylemiyorum bunu. Yaptığınız iş insanlarla iletişime geçmek, insanlara bir şey sunmak olduğu için insanlardan çok fazla negatif şey de görüyorsunuz ve insan beyni biraz acayip çalışıyor. Pozitif şeyleri akılda tutmak yerine negatif şeylere odaklanıyor yani. Orada hani 1000 kişi der ki abi süpersin, helal olsun kardeşim, 10 numarasın der. Orada bir kişi çıkar der ki ulan ne gerizekalı adamsın, mal mal konuşuyorsun der. Sen aklında o bir kişi kalır. Hani takılırsın o bir kişiye falan. Bunlar zamanla oluyor. Ben zamanla vurdum duymaz oluyorsun yani çok fazla takılmıyorsun. Yorumlarınıza veya yorumlara genel olarak çok cevap vermediğimiz falan zannediliyor. Cevap vermediğimizi görüyorsunuz. O yüzden okumuyoruz zannediyorsunuz yorumları falan ama Şöyle bir komik tarafı var. Birçoğunu okuyoruz. Yani hızlıca da olsa göz gezdiriyoruz. Ama cevap vermek ayrı bir uğraş. Yani işimiz zaten, ben kendi nezdimde konuşayım en azından. İşim zaten hani çoğu kısmı yazmak ve video hazırlamak üzerine olduğu için, bir de mesai saatlerinde hani boş durup solitaire açıp oynayamadığımız için, zaten bir onu oynamadığımız kaldı herhalde. Solitaire oynamadığımız için ya bir de ekstradan orada yorum yazmak, hani yani goy goya kaçmak zor oluyor. Yani çünkü hani onu yaparsam normal işlerimi bitiremeyecek kıvama geliyorum falan. Ama bu demek değil ki yorumları okumuyoruz, yorumlardan uzak kaçıyoruz falan. Yok, yorumları okuyoruz. Çünkü yorum dediğiniz şey bu işin asıl öz kaynağı yani. Hani oradan gelen geri dönüş sizin yaptığınız işin iyi mi kötü mü olduğunu belirten taraf. Bu videoları niye çekiyorum, bu şeyleri niye yapıyorum bilmem. Canım istedi diye. Vallahi en basit sebebi bu herhalde yani. Yani bilmiyorum. Bir de insanlar beni çok tanımıyor. Ben çok hani YouTube camiası için veya işte video hazırlayan insan camiası için konuşmak gerekirse çok böyle oturup da kendim hakkında konuşan bir insan falan değilim videolarda. Sevmiyorum çok fazla kendim hakkında konuşmayı. Çok konuşmayı da sevmiyorum aslında. Ama niyeyse yapmam gerektiğini düşündüm ya. Öyle geldi içimden. Bir dedim hani bir şey olsun bakalım nasıl olacak. İnsanların hoşuna gidecek mi gitmeyecek mi? Şöyle bir dedim dertleşelim konuşalım yani. Bir bağımsız olalım. Hani herhangi bir şey oyuna bağlı kalmadan genel olarak hayattan konuşalım. Montaj yapmaya gerek kalmadan konuşalım. Ne oysa onu konuşalım. Düz videoyu yükleyelim ondan sonra diye düşündüm. Ondan böyle bir şey çekmeye karar verdim açıkçası. Bir hayata dair bir henüz net bir planım yok iş anlamında. Yani gelecekte ne olur ne biter diye. Oyun Gezer'de mutluyum, memnunum. Yaptığım işi seviyorum. Yani çoğu zaman seviyorum. Herkes gibi sevmediğim zamanlar oluyor. Elbet herkes işini sevmediği, yani hayatta her zaman severek yapamazsınız bazı şeyleri. Benim de öyle yani keza. Ama genel olarak memnunum, mutluyum. Sinan abiyle çalışmak güzel. Gayet keyifli, sempatik. Gördüğünüz gibi düzgün bir, bana değerlendirmesi bana düşmez tabii ki de ama hani çok düzgün bir abisi. Tanımaktan memnun olduğum bir insan kendisi. Ortam keyifli. Ben bu işlere nasıl girdim diye soracak olursanız onu da başka videoda anlatırım size yani bu oyun sektörüne nasıl girdim diye. Ama bu videoda böyle hani yaptığım işle alakalı olumsuzlukları, olumlu kısımları, sizle olan ilgili düşüncelerimi söyledim. Sadece hayatta sevmediğim tek bir şey var. O yüzden çok fazla yorumlara girmek istemiyorum. Yani çok fazla yorumlarda bulunmak istemiyorum yani. Hayatta sevmediğim, en çok sevmediğim şey saygısızlık yapılması yani. Karşılıklı olarak saygısızlık olması yani. Gerçi benim şu an burada oturmam biraz saygısızca oturuyor olabilirim, kusura bakmayın. Tabii oturup kalkmaktan bahsetmiyorum. Davranış, konuşma şeklinden bahsediyorum yani. Ben hiçbir videoda hiç kimseye kalkıp da izleyici nezdinde konuşuyorum. Yani sizlere, sana, özellikle sana kalkıp da işte sen ne biçim insansın lan demiyorsam sizin de doğal olarak hani birbirinize bile hani yani izleyen insanların bile birbirine öyle demesini istemem. Hani bana deyip dememesinden ziyade hani ben çok sallamıyorum ama insanların da hani bizim ürettiğimiz içeriklerin altında öyle konuşması hoşuma gitmiyor yani. Çok fazla genç ve küçük arkadaşlarımız var. YouTube camiasının en sevmediğim tarafı da o zaten. Çok yanlış şekilde Konuşmaya, çok yanlış şekilde diyalog kurmaya başlıyorlar ufak yaşta. Bunlara sağ olsun bazı YouTuber'ların da çok büyük katkısı var. Tabii yani ne diyeceksin ki adama? Kardeşim orada YouTube'dan para kazanıyorsun, çekiyorsun o kadar video. İşte atıyorum bilmem kaç bin abonem var, bilmem kaç bin şeyim var. Biraz da şey oldu da insanlara bir şeyler göster, bir şeyler öğret diyemezsin adam yani adam. Çünkü hani onu hazırlayan da genç insanlar oluyor genelde zaten. Hani o tarz şeyleri yapanlar da genç insanlar oluyor. O yüzden kimsenin çok fazla dikkat etmesine gerek yok yani. Furkan çok yoruldu şu anda kamerayı tutmaktan <laughs> dolayı. O yüzden bitireceğim yavaştan. Tekrar çekeriz bir şeyler. Yani böyle arkadaşlar, takipte kalın. Dediğim gibi yakında en çok sizle paylaşmak istediğim şey o. FIFA ile ilgili bir turnuva yapmayı düşünüyorum. Bu videoları arka arkaya hazırladığımı fark etmişsinizdir belki gömleğimden dolayı. İlk video ile ikinci videoyu. Bunun sebebi gaza gelmiş olmam, konuşasım gelmiş olması yani. FIFA ile ilgili turnuvalar olacak. Turnuva yapmayı düşünüyoruz. Yani bir şey, güzel bir şey ayarlamayı düşünüyoruz. Umarım kısmetse olur. Detayları konuşuruz tekrar. Biraz daha netleşsin olaylar. Sorularınız varsa sorun, konuşalım üzerine. Siz sorun, ben anlatayım. Öyle muhabbet olsun. Kasmayalım kendimizi. Neyse o. Onu konuşalım yani. Biraz yorgunum. Kusuruma bakmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kirazoğulları. Dünyanın en saçma şeyi oldu evet. Tamam, bitirebiliriz.